Ay hanımefendi kötü bir haber yok inşallah.
İyiyim, bir şeyim yok.
Ay hiç iyi de görünmüyorsunuz ki. Ben de üzüldüm bak şimdi. Bir şey... Heh. Heh. Buyurun buyurun.
Aldattı beni.
Aa, bu kadar çok hamileyken bir de. Ay ama bu da ne hain, ne kıymet bilmez. Ay ne vicdansız adammış ya.
Bir tek ben değil ki. Kız kardeşim de bıraktı gitti. Boyu devrilesice kocası. Ya kızcağız iki sene terapi gördü de toparlanamadı. Terapide de tanışmış böyle, biliyor musun? Oluyormuş yani. Ya kocaları karılarını hamileyken o malum sebep var yani.
Hangi malum sebep?
Kız o çok malum sebepler var ya hani. Aldatıyormuş. Ya çok dikkatli olmak lazımmış.
Canım benim Samet'im beni aldatmaz yalnız.
Kız benimkinin yapacağı aklıma gelir miydi sanıyorsun?
Dur kız, içime kurt düşürme.
İş telefonları geliyordu hep. Ben de zannediyordum ki yavrumuzu büyütmek için gece gündüz çalışıyor. Meğer metresine çalışıyormuş gece gündüz.
Ay Allah korusun.
Ben yandım. Sen yanma.
Konuş. Telefon niye kapalıydı?
Ya Hülya'm dedim ya şarjım bitmiş. Şarjı da ofiste unutmuşum yani ondan dolayı.
Demek şarjım bitti ha? Öğlen niye geç geldin?
Ya Hülya'm dedim ya yani toplantı uzadı. Toplantı da uzayınca yani ben böyle şey oldu yani.
Hmm, toplantı uzamış da şey olmuş da geç kalmış. İyi kıvırıyorsun Samet Yiğiter, iyi kıvırıyorsun. Ama artık sen değil, deliller konuşacak. Ne oldu? Korktun mu yoksa?
Yok sultanım ne korkusu alacak yani zaten her şeyimi biliyorsun.
Okuyalım o zaman. Sarışın bir kız. En son eğlenceli paylaşım yapmış. Sen boncuk boncuk terliyorsun Samet. Çok şüpheli bir durum bu.
Yok niye terliyim böyle gözüme gözüme tutuyorsun ya ışığı ondan dolayı yani.
Bakalım ne yazmış?
Yarın kaçta geleceksin? Aa!
Ha.
Ay pardon Samet Bey, yanlış kişiye yazdım. Geç bunu ya.
Çok şükür.
Bu sefer esmer bir kız. Bu mesaj silindi. Samet bu kız ne yazdı sen bu mesajı sildin ha?
Hülya'm gerçekten bilmiyorum ben. Yani demek ki kız kim neyse yani yanlış yazmış. Hani böyle siliniyor ya ondan belki bilmiyorum ben.
Kız kim kız?
Bilmiyorum sultanım, bilmiyorum.
Samet senin hayatında kaç tane kız var ha? Yelda abla, Ayşe, ben üç kadın var senin hayatında, bir de çalışanlar var. Sen bilmediğine göre çalışan birisi değil bu.
Yani.
Samet yüzüme bak yüzüme. Ha, bir delil daha. Kadın saçı. Samet kimin saçı bu? Kimin saçı bu ya? Kimin saçı? Ay bu benim saçım be. Saçım mı dökülüyor benim? Samet! Samet! Ay Samet! Samet! Samet kalk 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 ne oldu sana ya? Samet.
Hülya'm gerçekten bilmiyorum.
Ay ay tamam tamam kalk kalk bir yüzünü yıkayalım biz senin. Bak gözüm hala üstünde ama kalk. Allah. Ay.
Öyle bir anda döndü.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?